Selam arkadaşlar. İki Seyyah Üç Afacan ekibi olarak biz yola çıktık. Hedefimiz e, İznik Gölü La Cabana karavan ve kamp alanı. Bakalım yolculuğumuz nasıl sürecek? Saat şu anda beş buçuk civarı. Ee, bakalım yani altmış ile yetmiş ile gidebiliyoruz ancak. Zaten şu anda henüz İstanbul'un içinden çıkamadık. O saçların neden o kadar birbirine girmiş?
Ablasıyla kavga etti.
Çünkü karavanda hiç rahat durmadın değil mi?
Polis bizi çevirdi.
Ne yaptı polis peki?
İçeriye girdi.
Ne için girdi peki?
Çevirmek için.
Merak etti değil mi? İçine bakmak için bizi çevirdi polis. <laughs>
Alabilirsin babacığım, eğilip alabilirsin ya.
Evet, kedi köpek kardeşliği. Evet, hasırımızı sereceğiz. Şu anda izin vermiyorlar. <laughs> Sev bizi diyorlar. <laughs> Oğlum kalk oradan hadi.
Senin için sermedik bunu. İyi.
Kalkar mısın yerimizden, ayıptır söylemesi?
Keşke o tarağı getirseydim, böyle tarayatım.
<laughs> Aynen.
Ay.
Hı. Takacak mısın?
Afiyet olsun iki seyyah üç afacan.
Evet. Kahvaltımızı hazırladık.
Sabah kal. Zeynep'ciğim, bugün dünden daha güzelsin.
Göl manzaralı ve iki tane dostumuz eşliğinde kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Günaydın.
Önce tabii bunların karınlarını doyurduk. Onun için çok sakin duruyorlar değil mi oğlum? He? Yakışıklı prens misin sen?
Bak bir şey gördüm.
Ne gördün?
Bak, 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 bak şu, şu bak, çok
Panter gibi bir tane köpek var.
Ciddi misin?
böyle
Şu beyazlı mı?
ama hani gerçekten çok
Şurada da var bir tane.
O şey değil ki.
korkunç.
Ha, taşmış.
Bak şu ne biliyor musun? Bak su aygırı var ya.
Ha, evet.
Beyaz şey var ya.
Bak bak içine burada. Erkekler tuvaletinde var ya.
Bu manzara.
Manzaramız arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz bakalım?
Slime. Slime.
Aa.
Çok heyecanlı. Evet.
Bakayım renklerinize. Şurada renkler varmış ha.
Evet. Tam onu da slime geliyor.
Hmm. Üşüyor musunuz? Babanız ateş yaksın mı size?
Hayır.
Sanki Zeynep üşüyor ama.
Ben hiç üşümüyorum.
Tamam, baban şimdi ateş yakacak size.
Ben hiç üşümüyorum.
Hmm, artist hanım.
Hadi güneş geliyor. Şapka gibi bir şey var mı? Güneş gözlüğü var mı ya?
Ha, o kadar diyorsun yani. <laughs>
Evet, harbiden çok fena güneş geliyor. Bak ya.
Oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek, bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncağı. Yalanmış hepsi yalan, yalanmış hepsi yalan. Sevmek diye bir şey varmış, sevmek diye bir şey yokmuş. Acılardan arta kalan işte bu bakışlarmış. Bu diye gözlerime gün batımı bulutlarmış. Yalanmış hepsi yalan, yalanmış hepsi yalan. Sevmek diye bir şey varmış, sevmek diye bir şey yokmuş.
Burada öteki de havuza giriyor ha.
O fazla girmiyor.
Evet. Nedense
O sevmiyor fazla.
Çünkü derin gözlüyor.
Hadi göstereyim.
Ramo gel. Ramo.
Sakın suyun içine gireyim deme.
Evet arkadaşlar, La Cabana'ya gelirseniz eğer muhakkak Ramo ile tanışın. Ramo çok cici bir köpek. Onun için tekrar geleceğiz buraya. Onu çok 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 sevdik. Ramo, senden nasıl ayrılacağız biz ha? Güzel oğlum benim.
Neden
O kapalı.
Lütfen mi?
Evet. Havasını kapalı söndürdük onu.
Geri gel.
Oo, ne yapıyorsunuz?
Ben böyle bir kapı yapacağım. Giriş yapacağım yani. Ben bilmiyorum, kafama göre takılıyorum. Ben em, ben beyaz anne ve babam.
Ebrar, bunlar kim?
Ben ben mavi ben mavi yaptım.
Oo, gökkuşağı da yapmışsın.
Ee, üstüne sonra siyah e, şeylerle geçeceğim. Ondan sonra beyazla e, bulut yapacağım.
Tamam, aferin sana. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Teşekkürler.